İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu programımızda 9 Haziran Perşembe günü oynanacak maçları değerlendireceğiz. Uluslar Ligi hala devam ediyor biliyorsunuz. Dolayısıyla Özge ile devam ediyoruz programlarımıza. Özgeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
Nasıl keyiflerimiz?
Keyifler senin sayende iyi abi.
Evet, dün çok güzel geçti. Özellikle o ücretsiz Telegram grubuna verdik bir tane kupon. Kaç orandı o? 5.57 idi galiba, değil mi?
Evet abi, tam 5.57 oran. 3 maç.
Evet, o iyi oldu.
Mükemmel oldu abi. Telegram <laughs> grubumuzun linkini izleyen bugün birçok üye vardı. Onlardan başımı bir türlü kaldıramadım.
Evet. Yani yapıyoruz işte. Beğeniler olduğu sürece biz de hani böyle içimizden geliyor tabii işte, hani hedef doğrultusunda değil de kaç tane beğeni varsa ona göre en sevdiğimiz, en beğendiğimiz kuponları ücretsiz Telegram grubumuzda da veriyoruz. Yine WhatsApp grubuna verdiğimiz kuponumuz da geldi bu arada. Temiz olsun dedim. 1.92 idi oranı. Türkiye 2 gol atar dedik. İtalya 2 gol atar dedik. İlk yarıdan bitirdik kuponu. Oh dedik, rahatladık WhatsApp'ta da.
Evet abi, iki kuponu da koyalım istersen, izleyenlerimiz de görsün.
Tabii tabii koyabiliriz. Bu hafta neler yaptık? Şöyle bir sağa sola dağıtalım o zaman Özge bu sefer.
Tamam abicim.
Hadi başlıyoruz o zaman, artık maçlarımıza da girelim. 4 tane müsabakayı aldık. Çok fazla vaktinizi çalmayacağız. Yine 4 tane müsabakayı bildiklerimizi anlatacağız. Bu arada 2 gün üst üste verdiğim maçların tamamı geldi galiba, değil mi Özge? Bir tek Finlandiya maçı gelmedi.
Evet abi, bir tek Finlandiya gelmedi. O da gerçekten sürpriz. Ben de Karadağ'dan gol bekliyordum, olmadı.
Yani zaten orada da 3.30 orana bir kere tek atmıştım. Denedik, olmadı. Geçtik, hadi bakalım başlıyoruz. Portekiz Çekya.
Başta hemen şunu analiz ettim. Çekya defansa dönmekte ve pozisyon almakta çok çok zorlanıyor.
Evet.
Portekiz ise iki maçta defans arkasına 15 kere top kaçırmış ve turnuvada bu alanda lider durumda şu anda.
Aynen öyle, evet.
Bence bu istatistik Çekya'yı biraz zorlayacaktır. Jota yedek değil, ilk 11'de çıkabilir. Ben öyle bekliyorum.
Evet, olabilir. Ve bu arada gerçekten üst düzey bir Ronaldo performansı vardı son maçta.
Evet, hiç değişmiyor zaten. O standart bir şekilde ilerliyor. Son maçlarda biraz Messi'nin attığı gollere karşılık verir gibi oldu.
Yok, bu sefer ne oldu biliyor musun? Zaten tribünde annesi vardı Ronaldo'nun maçta. Bol bol da o maçın yönetmeni.
Evet, ağladı falan gol atınca ben de gördüm.
Vallahi ben bile çok duygusal oldum ya. Ne kadar kadının kalbi duruyordu ikinci golü attan sonra. Çok güzeldi ya.
Ama şey düşünmedin mi abi? Yani bu adam her şeyi başarmış. Hala bu nasıl bir tutku? Annesi sanki ilk maçını izliyor gibi.
Evet, çok enteresan.
İnanılmaz bir şey.
Çok enteresan. Yani takdir edilecek, bence dünya tarihinde gelmiş geçmiş en önemli oyunculardan bir tanesi. Hangi spor müsabakası olursa olsun, yani genel bakalım şöyle bir. Yani bir Schumacher'in hayatı bu şekildedir belki de. Bir de Ronaldo'nun gerçekten hayatını belgesel yapabileceğin insanlar bunlar. Peki ne diyoruz bu maça?
Abi Çekya, İspanya ve İsviçre maçlarını evinde oynadı. Biraz da onun avantajını da kullandı açıkçası.
Tabii. Hı hı.
Portekiz hızını almışken durmayacak diye düşünüyorum. En az 2 gol bekliyorum. 1.41'de oranı var.
Vallahi aynısını aldım. Ev 1.5 üstü almışsın demek ki 1.41'den. Bu arada skoru soralım dostlarımıza.
Evet.
Yani benim beklentimi de söyleyeceğim skoru sorduktan sonra ama skor tahminlerinizi yorumlara yazın dostlar. Bilen bir kişiyi yine VIP grubumuza alalım. VIP'ye verdiğimiz kuponlar da bu aralar güzel gidiyor zaten. Yine bir ay boyunca dostlarımızı misafir etmiş olalım VIP grubumuzda da diyelim. Benim aklımdaki skora gelince net bir 2-0 var sadece. Ama Daha farklısı da olabilir. Çünkü Ronaldo'yu durduramadığın zaman durduramıyorsun gerçekten. Bir de şu ayrıntıyı paylaşacağım. Kornerler şu anda açık değildi ama 8.5 üstü korner çok olası geliyor bana bu maçta. Özellikle Çekya tarafından da 3-4 tane korner alırsak çok rahat geleceğini düşünüyorum. Şimdilik oranlar açık değil ama açarlarsa da 1.55'in üstünde açacaklardır. Ama ana tercihim ev 1.5 üstü olacak. Seninki de öyle galiba.
Evet abi ama korner demişken bir de kısa WhatsApp'tan bahsedelim istersen.
Bahsedelim bir kısa. WhatsApp'ta da ne yapıyoruz? Hem korner tercihlerimizi yapıyoruz hem kart tercihlerine gidiyoruz bu aralar. Çünkü kartlar da açık. Ana kuponumuzu paylaşıyoruz. Kart korner kuponumuzu paylaşıyoruz. Canlılar bu arada dün hatasız canlı performansımız vardı. O da çok güzel oldu. NBA devam ediyor. NBA'de yine bu akşam yine mesela maçlar var. Yine çarşambayı perşembeye bağlayan gece yani Golden State maçı var. Bakalım neler olacak. Onunla da ilgili fikirlerimizi söyleyeceğiz. Yine sürprizimizi alacağız. Hayalimizi gerçekleştirmeye çalışacağız. Dün verdiğimiz 5.57 kupon da mesela hayalimiz diyebileceğimiz bir kupondu. O da geldi. Çok sevindirdi. Umarız da bu şekilde devam eder. Gelmek isteyenler de alternatiftahminler@gmail.com adresinden veya Instagram sayfamız alternatif tahminler. Oradan bizlere ulaşırsanız, DM'den yazarsanız ekibimiz sizlere bütün ayrıntılarını paylaşacaktır. Ücret bilgisi, katılım şartları hepsini Instagram sayfamızdan yazarak öğrenebilirsiniz diyelim. Devam ediyorum o zaman İsviçre, İspanya.
Beni hayal kırıklığına uğratan İsviçre'nin maçındayız yine.
Valla beni çok açıkçası uğratmadı Özge.
Abi
Yani bir Sommer performansına güvenmeye çalıştık. En son Sommer'i bile yedeğe aldı. Dortmund'un kalecisini kullanıyor şu anda. Ben İsviçre'nin bu sene başarılı olamayacağını düşünüyorum hiçbir şekilde.
evet zaten bence turnuvaya da hiç hazırlanmamışlar.
Evet.
Bugün biraz Xhaka ve Şakir'i iki maçta ne yaptı? Hani Emboli ve Seferovic'i ne kadar beslediler ona bir bakmak istedim.
Evet.
Abi Xhaka iki maçta 8, Şakir'e de 9 tehlikeli hata yol açacak top kayıpları yapmışlar.
Evet, çok kötüler.
Bence bir maçta 8 top kaybı çok büyük bir sayı.
Evet.
Bu da ne kadar <laughs> konsantrasyonlarının eksik olduğunu gösteriyor.
Aynen öyle.
İspanya'nın ise henüz galibiyeti yok abi ama bence çok kıyısından döndüler.
Evet, Çekya maçında da aynı şey oldu.
Mesela Çekya karşısında iki kez geriye düştüler ama beraberliği yakaladılar. 3 şutları direkten döndü. Ben ikisi nasıl direkten döndü hala gözümün önünde pozisyonlar, hala anlamıyorum.
Ama çok çok güzel pozisyonlardı gerçekten, evet.
Ama ben İspanya'nın kazanma vaktinin geldiğini düşünüyorum. Hani bu maçı kimle oynamak istersin deseler ya İsviçre ya Slovenya derlerdi. <laughs> Şimdi onlardan biriyle oynayacaklar.
Evet, doğru. Aynen öyle.
1.71'de oranı var. Ben kazanacaklarını düşünüyorum.
Mantıklı 1.71, ben de onu aldım. Maç sonucu 2 dedim. Bu arada deplasman 1.5 üstü de almam, 1-0'ı var maçın. Onu da söylemiş olayım. Maç sonucu 2'ye gittim ben de Özge. Güzel, aynı yerdeyiz. Hatta bu bizim ikimizin ortak kuponu olsun mu böyle 6-6 o zaman?
Tamam tabii abi. O Portekiz takım golü bir.
Hadi devam ediyorum o zaman. İsveç Sırbistan diyelim.
Abi İsveç'i ben çok istekli, çok dirençli gördüm turnuva boyunca. Gerçekten top oynamaya çalışıyorlar en azından öyle söyleyeyim.
Evet.
Bu çok gol düşünen iki takım da savunmada büyük zaafları var.
Doğru.
Özellikle İsveç'in sol beki çok çok büyük hatalar yaptı. Yedikleri goller de zaten o taraftan geldi.
Evet.
Son iki antrenmanlarında biraz takım tamamen defans ağırlıklı, defansa önem vererek antrenmanlar gerçekleştirmiş. Sırbistan da kendini buldu. 4 gollü Mitrovic'in de sonunda gol attığı bir maçı geride bıraktı.
Evet.
Ben bu maç özelinde 2.5 üste verilen oranın çok yüksek olduğunu düşünüyorum abi. 1.94 oran açılmış.
Hı hı.
Ben bunu değerlendireceğim.
Ben de maç sonucu 2 alacağım burada Özge. Sırbistan'ın ben bu maçı kazanabilme ihtimalini düşünüyorum. Bu arada böyle hani yüksek rakamlarla düşük oranlar arayanlar da Sırbistan tek gol mesela, ona bile oran açmışlar 1.25. Denenebilir. Ben maç sonucu 2'ye burada da riskli şekilde gideceğim. Bunun da 2.50 oranı var. Bir ayrıntı daha, şu anda açılmamış. Kart bahisleri açılırsa kullanılabilir ama yurt dışında zaten açık olacaktır. Orada da kart işte 2.5 üstü, 3.5 üstü kart bu maçta çıkacaktır diye de düşünüyorum.
Sert oynadıkları için mi abi?
Evet, özellikle İsveç tarafı çok sert oynuyor. Yine bir katı savunma yapacaktır.
Evet.
Bir de mesela hani defansın arkasına kaçırılan toplarda İsveç savunması hemen o adamı yıkıyor zaten. Öyle bir sarı kartları da alırız diye düşünüyorum ben ve geçiyorum son maçımıza, Norveç-Slovenya.
Abi Slovenya bence turnuvanın en zayıf halkası.
Evet, evet doğru.
Norveç'i ise o zayıf halka olmaktan kurtaran Manchester City'nin yeni yıldızı bir Haaland var.
Evet.
Özellikle biz Sırbistan'dan gol yememeleri de önemliydi aslında. Biraz defansı da övmek gerekiyor Norveç'in.
Aynen. Haaland'ın golü de güzeldi orada.
Çok <laughs> evet, ama takımı taşıyor ama Sırbistan maçında ben gerçekten o markajları, yer tutuşları, pozisyon kaybetmemeleri biraz defansif açıdan da tembihlediğinden beri bakmaya çalışıyorum maçı izlerken.
<laughs> Yine söyledim ha. <laughs> Evet.
Defansta da gerçekten ben Norveç'i çok beğendim. Sırbistan'ın birçok sağdan soldan ortadan atağında gol bulamadığı maçta Slovenya'nın gol bulmasını çok zor görüyorum ben.
Doğru.
Mutlaka zaten birinci önceliği gol yememek olacaktır.
Evet.
Ben abi 2-3 golden yana gittim. 1.80'de oranı var.
Olabilir. Ben yine burada birazcık daha keskin gideceğim. Norveç kazanır ve 1.5 üstün oranı tatlı. İsteyenler bunu değerlendirebilirler. 1.45 civarı bir oranı vardı. Bu da değerlendirilebilir. İsteyenler böyle bütün verdiği maçları bile kombine yapabilir. Aşağı yukarı nereden baksan 8-10 oranı da vardır diye düşünüyorum. Ekleyeceğim bir şey var mı Özge?
Sorun var abi.
Nedir?
Sen de Norveç maçında 4 gol çıkma ihtimalini nasıl görüyorsun?
Yani tek taraflı Norveç tarafından almak lazım golleri, öyle düşünürsek. Zor olabilir yani 4 gol, bilemeyeceğim, zor. Yani 4 gole gitmez de 1 golde kalabilir diye düşünüyorum ben sadece.
Biraz 2-3 golümü <laughs> destekleyeyim dedim ama.
Yok, desteklerim, desteklerim. Yani net bir skor soruyorsan bana bu maçta 2-0 Norveç kazanır bence.
Tamam abi, inşallah ikimizinki de olur.
Yani yok. İnşallah tabii, çünkü ben de 1.5 üstü ve 1 diyorum. 2-0 skoru kafamda canlandırarak zaten öyle bir sonuca vardım.
Yani tek diyeceğim abi, maçların canlılarını tamamen WhatsApp'ta veriyoruz.
Evet.
Gelmek isteyenleri, durumu olanları da oraya bekleriz.
Aynen efendim diyorum, o zaman bitirdim Özgeciğim.
Bitirelim abi.
Hadi bakalım, İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere vakit ayırdığınız için, videomuzu da beğendiğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederiz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.